Evet, hepinize günaydın benim güzel kalpli takipçilerim. Bana günaydın, size de merhaba. Hangi saat, hangi dakika izleyeceğinizi bilmiyorum. Şimdi ben yeni uyandım. Gördüğünüz gibi yüzüm, gözüm şiş. Gonca bugün ne yapacak? Gonca bugün evi toparlayacak. Çünkü neden? Ablam geliyor. Ablam gelecek. Güzel vakitler geçireceğiz. O yüzden ben bugünden evi toplayayım dedim. Bugün günlerden salı. Ee, ablam perşembe günü gelecek. Ben bugün evi toplayacağım. Yarın ufak tefek işlerimi halledeceğim. O yüzden perşembe günü de burada olacağı için yarın iş güçle uğraşmak istemiyorum. Şimdi bir makine tutup açık yerleri falan silip toz falan alacağım. O yüzden çok işimin süreceğini sanmıyorum. Bir de çamaşırlar var. Onlar yıkanacak, asılacak falandı filandı. Ee, bu şekilde uğra- şey uğraşayım dedim. Tabii bunu da sizlerle paylaşmazsam olmazdı. Güzel vakitler geçireceğimize inanıyorum. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Ee, ablacığım geliyor, çok mutluyum. Birkaç gün güzel birlikte vakit geçiririz. Ee, şimdi Gonca tabii ki ne yapsın? Ev toparlasın, ev temizlesin. Bıktım artık bu ev işlerinden ya. <laughs> Hadi bakalım, başlayalım.
Evet, şimdi çarşafları falan değiştireceğim. Çünkü ablam buraya geldiğinde işle uğraşmak istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. O anı e, biraz gezip tozmak istiyorum yani. Hani ev, ev işiyle falan zaman kaybedemem. Bu arada içeride e, çamaşır makinem çalışıyor. Şu an size ses geliyor mu bilmiyorum. Ses geliyorsa ve rahatsız ediyorsa özür diliyorum. Şimdi çarşafları falan değiştirelim. İşte süpürge tutalım, açık yerleri silelim, toz alalım derken bakalım bugün nasıl olacak? Nasıl geçecek? Dolu dolu geçsin, çabuk geçsin. Çünkü bugün salı, çarş, yarın çarşamba, perşembe günü sabah erkenden buraya gelecek inşallah. Yolda bayağı sürüyor ya bu arada. Yine en az iki buçuk üç saat sürüyor. Umarım çabuk gelir, sağ salim gelsinler. Tırnaklarımı yapmıştım geçen gün, nasıl? Hadi. Şimdi çarşaflarımızı değiştirelim.
Evet arkadaşlarım benim. Şimdi ee, eşim hastaydı bu arada. Ee, o yüzden geçen gün yıkamış olduğum çarşafları tekrardan yıkadım. Hemen onları tabii ki normal çamaşırlarım olduğu için onları hemen ee, asıp kurutmam lazım ki yarın toparlayayım. Perşembe günü hiçbir şey kalmasın. O yüzden hemen bunları halletmem lazım. Bir tanesi durdu. Şimdi de diğerini atacağım. Şöyle. Şunlar da içinde kalmış ya. Nasıl kalırsın ya? Hemen bir yumuşatıcı bir, bir saatlik yıkamaya veriyorum. Temizler. Sadece ter kokuyorlar. Odaklan. Netleştir. Hadi ben bunu da çalıştırayım bari.
Makinemi çalıştırdım.
Duyuyorsunuz sesi. Şimdi temizlik kovalarımı ayarlamam lazım. Yer silme kovamı ayarlayayım. Siz o anda beni izleyin bakalım. Kovamı da ayarladım. Şimdi hemen bir süpürge tutacağım, toz alacağım, sileceğim, süpüreceğim ve çıkacağım. Her gün saat ikide, yani iki gibi ablamla kahve içiyoruz görüntülü konuşarak. O yüzden bu yatak odasını ablamla konuşana kadar bitirmem lazım. Şu an saat bir buçuk. Yani bir yarım saatim var. Hadi yarım saat değil de yirmi dakikam olsun. yirmi dakikada neler olur neler.
Yatak odamı temizledim. Ee, güzel oldu. Sadece toz, makina, nevresimleri değiştirdim. Süpürge tuttum. Mis gibi kokuyor şu anda. Kaldı diğer yerler. Ama bir kahve molası içtikten sonra sizinle devam edeceğim. Benim için bir ne kadar sürer bilmiyorum ama sizin için bir saniye sonra buradayım. Evet arkadaşlar, ablamla kahve içtim ve geldim. Görüntülü konuşarak kahve içtik. Ee, şimdi Arda'nın odasındayım. Oturma odası, mutfak, banyo, tuvalet, bunlar kaldı. Saydıkça güzel. Öf, hep suratımda mahvolmuş ya. Bakalım. Evet, şimdi Arda'nın odası zaten temiz, derli, toplu. Çarşafları değişti zaten ee, iki gün önce. O yüzden hiç değiştirmeme gerek yok. Temiz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir süpürge, bir silme. Tamam. Sonra oturma odası. En büyük zamanım alacak yer oturma odası. Ama Arda'nın odasını yaptıktan sonra banyoyu da derleyeyim, toplayayım. Sonra oturma odasına geçeceğim. En son mutfağa bırakacağım. Şükürler olsun ki akşama yemeğim de var. Ama ben sanki biraz hasta oluyor gibiyim biliyor musunuz? Şu boğazlarım var ya, şuralar. Bir işaret gönderiyor bana hasta olacağıma dair. Umarım olmam. Şimdi Arda'nın odasını temizlemeye başlıyor muyuz? Evet, haydi başlayalım. üç, iki, bir. Evet, şimdi ben oturma odasına geçtim. Oturma odasını hiç görmeseniz daha iyi. Şöyle her yer darmadağın. E, o yüzden siz beni sadece müzik eşliğinde izleyin yeter.
Ne koltuğa? Ha, sen şimdi mutfağa git anne. Tamam yeter hadi git sen ben burayı silerim. Gelince şarjı takarım. Mutfakta yere uzat.
İnanın o kadar çok yoruldum ki. Bir saattir şuradaki halıya süpürge tutuyorum. Niye? Arda'ya dün ben cips almıştım. Arda onu ufak ufak yapmış. Dün yarısını yedi, bugün de yarısını istedi. Verdim. Ufak ufak yapmış. Şu an odanın her yeri cips. Evet, halının üstündekilerini aldım. Bir de koltuğun altı vesaire. Çok yordu bu oda beni ya. Siz beni sessiz izlemeye devam edin çünkü bu odada çok işim var.
Telefonumuzu da siliyoruz. Mis gibi oldu. Mis gibi, mis gibi, mis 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 gibi. Mis gibi. Mis gibi. Şuraya da çarşaf astım. Kurusun diye ne yapayım, bir sürü çamaşır var.
Evet arkadaşlar, e, şarjım bitti, o yüzden devam edemedim. E, ama ben her yeri derledim, topladım. Zaten oturma odasını da sizinle paylaşmıştım. Bir mutfak kalmıştı. Onu da ben şarjım bittiği için o yüzden devam ettim toplamaya. Şimdi biliyorsunuz söz etmiştim ablam gelecek diye. E, ablam gelecek diye ben işimi bitirdim. E, markete gittim. Bazı eksiklerim vardı. Yarından sonra gelecek. O eksiklerimi tamamladım. Ee, bunu da sizinle paylaşayım dedim. Bari mutfağı paylaşmadık. Değil mi? Sizi şöyle bırakıyorum. Bakalım neler almışız. Tuzum azdı. Tuz aldım. Ee, ablam bisküvi pastasını çok seviyor. Ona bisküvi pastası yapacağım. Puding aldım. Ee, bisküvi aldım. Normalde kakaolu bisküvi pastası yapacağım. Ama normalde kakaolu bisküviyle yapmıyorum ama Ülker'in bisküvisi güzel olduğu için Ülker'in bisküvisi bir tek bu vardı. Bunu aldım. Yoğurt aldım. Şöyle telefon tutucusu aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Var aslında ama. iki adet turşu aldım. Salatalık turşusu. Bayılırım. Bim'in salatalık turşusu çok güzel. Bir de pastanın üstüne şöyle bir çikolata sos dökmek istedim. O yüzden çikolata sosu aldım. Daha bitmedi. Şöyle hem Arda içtiği için hem de e, pasta yapacağım için üç adet süt aldım. Parka falan gidiyoruz, lazım oluyor. Şöyle peçete aldım. Kısır yaparım diye ince bulgur aldım. Ben kısırımı ince bulgur yaparım. Çoğu insan şey yapıyor. Şöyle bir şort aldım kendime. Çok hoşuma gitti rengi. Üstü de vardı bunun. Şöyle.
Başka şöyle bir saç kremi gördüm. Bunu almak istedim. Yani iyiydi fiyatı. Şimdi biz biraz hastayız eşimle. O yüzden kendimize tavuk çorbası yapacağım. Harika oluyor. Normalde limon kullanıyorum ama kısır yapacağım diye limon suyu aldım. Kendime bir tane deodorant aldım. Kırmızı biber, toz biber aldım. Ekmek aldım. Yarın çıkmak istemiyorum markete. Evde işlerim var. Domates aldım birkaç tane. Bebe bisküvisi aldım. Bir tane daha bundan aldım tutası. Bu kadar. Market alışverişimi de yaptım. Şimdi bunları yerleştireceğim. Sonra Arda'yı yıkamam lazım. Arda'yı yıkayacağım ama daha çok işim var. Bir yandan çamaşır makinesi çalışıyor. Bir yandan bulaşık makinesi. Karnımız acıktı. Arda'yı banyo yaptırayım, bir şeyler yiyelim. Daha çorba yapmam lazım. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Burada bugünlük de videomun sonuna geldik. Benim güzel kalpli takipçilerim, bu arada yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ee, yani çok çok mutlu oluyorum. Bunu anlatamam. İyi ki varsınız. Ee, yani beni nasıl hani böyle olumlu yorum yaptıkça ben daha çok böyle mutlu oluyorum. Daha çok hevesleniyorum. Diyorum ki her anımı paylaşmalıyım. Ee, ben de öyle her anımı paylaşmaya çalışıyorum. Ee, bu şekilde bugün de böyle temizlik, market alışverişi falan yaptım. Daha sonra yine görüşürüz tabii ki her zaman. Ee, ne olur kanalıma abone olun. Güzel yorumlarınızı biliyorum yapıyorsunuz ama yine eksik etmeyin. Ee, siz olduğunuz için biz varız. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.